Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Şimdi Kiti ve yavrularını yukarı alacağım arkadaşlar. Bir aylığı geçtiler zaten, yürüyorlar. Zaten bu ara çocuklar yok, tek başımayım. Temizlik ve gözümün önünde olmaları için yani sürekli aşağıya inemiyorum. O yüzden yukarı alacağım onları. Escobar'ı aşağıya aldım. Biraz daha kendilerini buldukları zaman Escobar da onlara eşlik edecek ama şu an bu kadar büyük olmadıkları için Escobar yabancı insanlar geldiği zaman sağa sola koşuyor. Koşarken diğer köpeklere tepki verirken onlara bir zarar vermesin diye Escobar'ı oradan aldım. Şimdi Kiti'yi çıkaracağım. Yavruları da çıkaracağım. Sen burada bekle, ben geliyorum. Yerim, yerim, yerim. Hadi gel. Evet arkadaşlar. İki tane. Maşallah, maşallah. Bunlar bal ya. Şunlara bir bak. Gel. Hadi. Hayır baron. Şunlara bir bakın. Escobar'ın orayı da yıkadım arkadaşlar. Bunlar orada şimdi biraz geniş geniş takılsınlar. İnşallah oralardan çıkmazlar. Şu aralardan bakacağım onu da. Çıkarsalar eğer. Tekrar aşağıya alacağım onları. Tamam. Ne bunlar? Bunlar kim? Teyzeniz, yeğeniniz, dayın, amcan, deden hepsi burada. Baban. Her şeyiniz oluyor bunlar yani. Ona dayı da diyebilirsin, amca, baba hepsini diyebilirsin bak. Ne? Ne bunlar? Bunlar ne? Oğlum. Pars. Venü. Venü. Ay, Venü ne hissediyor acaba ya? Venü. Şöyle o beyaza bas da bir resim al Furkan. Ne bunlar? He? Venü. Venü.
Aferin kızım benim. Hani bunu? Bunlar ne? He? Annem, annem bak bak bak. Annem ne? Kucu kucu. Kucu kucu. Kucu kucu. Pali. Pali sen bunların babaannesisin. Ne? Pali. Oy. Oy ya. Oy ya. Ne Pali? Ne beni? Beni sevmiyor bunlar ama. Aferin. Tamam tamam tamam. Tamam kucu kucu. Oo, ha bu var ya, hemen gidiyorsun. Beni. <laughs> Isırıyor mu bana beni? Hadi gelin sizi ben şimdi koyacağım buraya, gelin. Hadi gelin bakayım. Nerede şey? Gel hadi gel. Sen böyle gel Furkan. Bunları koyalım. Burayı da yıkadım zaten. Kitty. Hadi gel Kitty. Gel Kitty. Şöyle. Alsınlar onu. Hoppa. Tamam. Ver bana şimdi şeyi, kamerayı Furkan. Ver bana. Evet. Gel. Gel bak. Kitty. Seni yerim Kitty. Sus! Bella. <laughs> Buraya geldiler ha. Arkadaşlar artık annesi onlara yani böyle biraz sert davranıyor olabilir ama sonuçta onları büyütüyor öyle yani. Ne yapıyorsun lan Kitty? Kitty! Ne yapıyorsun? Niye bu kadar böyle davranıyor onlara ya? Bella! Bella! Ne oldu?
İşte öyle sert davranma onlara bak. Yani yavrular da şey yapmıyor hiç öyle. Kaçmıyor yani, kaçmıyor derken bağırmıyor yani. Hani canları acıyormuş gibi olmuyor herhalde. Ama onları hala emziriyor, bakıyor onlara. O yüzden bunlar buradan çıkmaya çalışıyor ya. Öyle bırak, öyle yapma onlara, çıkmasınlar, alışmasınlar. Bak onlar hemen kaçma yollarını arayacaklar. Şuraya bir çağırayım onları. Gelin bakayım. Aha, gel. Bunlar biraz hava alsın da ben bunları yine aşağıya alayım ya. Gel. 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 Hadi gel. Bak bak bak.
Hayır.
Çıkıyor mu oradan?
Çıkıyor abi.
Oo, bunları aşağı alalım ya.
Hayır. Hayır.
Bunlar buradan çıkıyor.
Hayır. Hayır.
Bunlar buradan firar eder. Çıkardım kapı.
Bak lan sıkışıyor.
Dur dur ben alırım dur. Bekle. Gel buraya. Hay! Kiti! Ne yapıyorsun ya? Niye böyle yapıyorsun Kiti? Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yapıyorsun Kiti? He? Bunlar buradan kafaları sığıyor ya. Bunları arkadaşlar tekrar aşağıya alacağız çünkü yani yürüyorlar ama kafaları buradan sığıyor. Hele şu arkayı keşfederseler hemen kaçarlar buradan. Gel. Bella! Gel. Gel bakayım. Gel buraya. Biraz daha büyümeleri lazım. 3-5 gün daha. Bak Kiti'ye bak ne yapıyor ya. Ya Kiti! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Kiti? Ne yapıyorsun Kiti? He? Ne yapıyorsun? Yani bunda vardır bir bildiği demek. Öyle kal orada, tamam.
Gel bakayım kızım, hadi gel gel gel. Neyse bunları getirelim. Hadi gel, hadi gel. Gel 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 gel. Önce olmaz böyle. Böyle olmaz. Neyse görüşmek üzere arkadaşlar. Ben bunları yerlerine getireceğim. Aşağıyı temizleyip. Buraya gelmelerine biraz daha var. Escobar yine eski yerine alalım biz. Al emzir, emzir lan, emzir. Ha, bırak. Bırak gel buraya, buraya gel. Sen buraya gel. Al bakayım hadi gel al. Hadi bakayım al. Al, otur otur. Otur şöyle, otur şöyle. Otur şöyle bakayım bir emsinler seni. Gel, gel buraya, sen de buraya gel. Hadi buraya gel. Emzir şunu. Gel bakayım, emir şunu hadi. Gel şunu. Gel bakayım, gel gel gel. Gel gel gel. Al şuraya. Dur. Bak. Kiti sen yat. Sen yat Kiti. Sen yat Kiti. Bella. Sen yat Kiti. Kiti. Pis, pis. Yat emsinler seni bakayım. Sen oğlum sana buradakine git lan. Sana buradakine git lan. Sen de buraya git. Kiti. Hayır.